Selamlar. Videoya geçmeden önce önceki videonun çekiliş sonuçları bu şekilde. Ayrıca önceki videoya attığınız hype'lardan dolayı da teşekkür ederim. Bu videoya da hype ve beğeni bırakmayı unutmayın. Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün support Swain yapacağız. Karşımızda Lulu MF var. Yanımızda da Samira var.
Merhabalar.
Ürünler bu şekilde. Uzun zamandır Swain support videosu istiyordunuz ki ben Swain support'ta çok oynamadığım için uzun zamandır videosunu atmıyordum. Ama yine düşük elodaysanız, çok support karakteri de bilmiyorsanız her türlü iş yapar. Samira ile birlikte oynamaya çalışacağız. Q'mun açılması lazım. Biraz arada kaldık ve MF'e çarptı. Okey. Gibi. Ah be. Neyse ilk kan bizde. Onu da alır. Alamadı. Şimdi Habaset build'i yapacağız. Habaset'ten sonra Rylai alacağız. Bakalım. Okey bu arada ilk kanı biz aldık. Güzel. Şimdi bir kill daha alırsak güç gösterilerindeki ilk hedef bitecek. Çizmeye bir adım daha yaklaşacağız. Bota gelebilir Lee Sin şu an. Çünkü sıçrası yok MF'in. Güzel. Samira hasar olarak şu an MF'in önünde olacak. Eşyasını almış. Dişli kamayla birlikte tuttuk. Vurmaya devam ediyorum. Okey. Otonoka vurmasını düşünmedim bu arada da iyi vurduk. Okey bu arada güç gösterilerini aldığımız için hiç sıkıntı yok. Lulu dodge'ladı. Yeseydi ölecekti. Bunu da bu arada Zümrüt 4 Plat 1 civarı Belo'dayız şu anda. Yanımızdaki Samira'yı tanımıyorum.
Ben seni tanımıyorum ki abi ben.
Tek başıma girdim. Üzerimize gelecekler. Belki reset alır diye. Okey, Samira her türlü ölecekti. En azından bir tane kill aldı. O yüzden gayet iyi. Bir tane King Ward alalım. Şimdi kayıp cilt bitti, o yüzden hasar bayağı iyi olur. Lee Sin yakalamış. Asist alırız. Güzel. Yalnız oraya MF yetişecek. Hatta Azir geldi. Azir'in ultisi var. Kullandı. Okey gibiyiz ya. Da bizimkiler ölüyor. Zorlayacaklar. Çok iyi bir W attım. Ölür mü? Ölecek. Beni yaşatın. Güzel. Çok güzel.
Bence burayı bayağı iyi oynadık. Şimdi Habaset 600 gold gerekiyor. Burada biraz kalabiliriz. Lane'i de ittirelim. Bir tane de plate alacağız. Okey, artık base'leyebiliriz. Gerçi Samira 6 level. Arkadaşlar, o yüzden bir deneyesim var. Bence kalalım. Yakalayabilirsek birini direkt öldürürüz. Çok güzel. Çok güzel. Öleceğim gibi düşündüm de o kadar hasar yok tabii ki. Güzel. Bayağı güzel gidiyoruz ya. Samira'nın da ellerine sağlık. Yani bu hamle bayağı ekstra oldu. Güzel oldu ama habasetim hala tamamlanmadı. Ama gidelim, yapacak bir şey yok. Şöyle yapacağım. Samira'yla falan da güzel oluyor. Bence yanına Jhin falan da alabilirsiniz eğer duonuzla yapacaksanız. 6 levelim. Samira tabii direkt agresif oynadı. Lulu'yu yakalayacağım. Flash attım. Samira ölüyor. Hayır. Aim tuttu sandım. My bad, my bad. Ama Orianna kesecektir.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Eğer hızlı davranırsa eşyam bitecek. Güzel. Nocturne'ı hiç akıl etmedim ya. O yüzden Samira'ya gideceğini de düşünmedim ama okey. Her türlü bence senaryo bu olurdu. En azından MF'i kestik. Azir'in base'i bozacağım. Belki devam ederiz. İyisinden kick. MF. MF bayağı geri düştü ya. Tilt olacak. Hatta oldu bile. Samira'nın da tahsilleri bitmiş. Bayağı güçlüyüz. Ama Azir bana ulti atacak bence. Şöyle reset aldıralım. Hala E'si olması lazım Samira'nın. Güzel. Gayet iyi. Çok iyi. Lee Sin'de Nocturne'u yakaladı. Bir de bir W deneyeceğim. Güzel asist aldık. Şu an maçta 17 skor var. 13'ünde varız. Bayağı her yere etki ettik.
Şimdi ejder çıkacak. İlk kuleyi aldık. Güzel. Çizme görevini tamamladık. Şimdi bir tane dev kemeri alacağım. Support oynadığımız için tanklaşmamız lazım. Çünkü levelimiz yüksek değil. Rakibe karşı yüksek levelimiz olmadığı için en azından can barımız yüksek olsun. O yüzden ilk bunu aldım. Azir'i bozacağım. Kendisi bozmuş. Aslında Nocturne yukarıdayken ejder alabiliriz. MF'i 1v1 ben bile kesebilirim. Yakalayabilirsem. Kayle'e gideceğim çünkü sadece ondan almadım mükemmel avcı ürününü. Flash attı. Kamerayı tek bıraktım ama oynar diye düşünüyorum. Gerçi Nocturne ona gidebilir. Bence onda. Aynen. Güzel. İyi, o sırada Orianna bayağı bir plaka almış. Support item'ım bitti. Şimdi support item'ın güzel tarafı şu. Efsanevi eşya sayıldığı için çizmemizi direkt geliştirebileceğiz. Nokon'u gördüğüm bilmiyor. Bu lane'i ittirelim gelmişken. Şimdi 8 leveliz. Lulu 6 level. Güzel ulti. Kill aldık. Zaten gold vermiyordu MF. O yüzden çok önemli değil. Mid'e gidelim. Şimdi Kayle'den bir skor istiyorum çünkü ürünümü tamamlamam lazım. Wukong'un ultisi dönecek. Ulti bakabilir. Ayrıca Kayle'in flash'ı yok. Az önce Lee Sin geldiğinde harcadı çünkü. Mid'e de W bakabilirim. Oo, beni görüyorlarmış. Ama troll bence. Ignite'ı da attım da yok, yetmedi hasar. Üçlü kuvveti var diye vurur dedim ama hasar yetmedi. Neyse, en azından orayı kazanacaklar. Oo, Nocturne. Güzel, Samira girdi. Samira yok etti. Okey. Tabii support olduğumuzu da unutmamak lazım. O yüzden karşı jungle'ın bizi kesmesi normal yani. Şimdi bize bir Rylai lazım. MF bir tur daha öldü. 11 kere öldü. Dakika 15. İyi darladık. 37 Tayfun var bu arada. Dakika 15. Aşırı fazla bu dakika için. Şimdi mid'e bir geldim. Şimdi mid farmını alabiliriz. Takım arkadaşlarımız uzak. Nocturne'ü gördük. O yüzden vadiye başlayabiliriz. Böyle Azir'in önünü kapattım. Ama ultisi sayesinde kurtuldu. Oo, mid'e geldiler.
Aa, canlar hep bir. Q atamadım bu arada, çıkmadı elimden. Hasarları yetmiyor bu arada Kayle'e. Anlamadım ama bir şekilde hayatta kalmayı başarıyor Kayle. Şöyle bir yürüdüm belki buradadır diye. Ha, kule niye vurmadı acaba? Kayle'in ultisi yok. O Azir gelmiş. Azir'in de ultisi yok. Yakaladım Azir'i. Ama sıçrası var. Hep ucu ucuna kaçıyorlar, anlamadım. Çıkmam gerekiyor. Okey, base atalım. Rylai bitti. Ben çizmeye param yetmiyor. Çünkü ana çizmeyi tamamlamadık. Burada Ionia tercih edebilirim bu arada çizme olarak. Azir'i bozacağım. MF bottan Nocturne'ü de gördük. O da bot side'da. Ejder'i aldık gibi duruyor. MF'in base'i bozdum. Samira zaten yok etti. Minyon yok. Burada ama Samira ile hepsini kesebiliriz. Nice. Şöyle sıçrayla mükemmel oynadık. Sıçrayı iyice beklettim. Gayet iyi. Takım da midden gidiyor. Biz base atalım. Oyun bitmez çünkü Kayle tutar. Statiği var. Çizim olarak Ionia'yı tercih ettim. Buradan Zhonya gidebiliriz. Samira'dan sonra da en çok skor bizde oldu. Güzel ulti. İyisin deneyecek bence. Ama kaybedecekler. Gerçi belli olmaz. Double denedim. Yok. Adamlar şu an bu arada güçlüler. Hani Samira ile ben yokken oynayabilirler. Şu tarafa attım. Slow'u koydum. Bence yetişir Samira. Nice. Şimdi W attım. Samira oynatmak istiyorum da onu yakaladıkları senaryoda bizi keserler. Ah be.
Ellerimle öldürdüğümden fazlasını sözlerimle öldürdüm.
Yani bundan bahsediyordum. Azir güzel ulti attı. Şimdi Atakan var. Atakan'a yetişebileceğiz mi bilmiyorum. Orianna orada ölürse Atakan'a deneyebilirler. Ama Azir'in ultisi yok. O yüzden okey. O ulti geldi. Wukong'u öldürecekler. Aa, yetmedi hasar. Güzel. Atakan'ı alırsak bayağı iyi level olarak çok öne geçeceğiz. Nocturne şu an iyi oynuyor. Kayle de farm atıyor. Bu maç uzayacak. Eğer fight kazanamazsak. MF'i slowladım, yakaladım. Flash attı. Lulu ultisi aldık ama bizimkinin kaçması lazım.
Yalnız askerlerin çizilebilir.
Şimdi ejder çıkacak. Okyanus ruhu. Okyanus ruhu Swain'in sevdiği ruhlardan. O Azir ultiyle girdi. Lee Sin kickledi ama yakalayamadık.
Asla sadık kalacağım bir anlaşma yap.
Okey, Samira hayatta. Samira ile birlikte oynamaya çalışacağım. Lulu'nun ultisi yok. Ori'den ulti. Güzel ama Samira içeride kaldı. Burası biraz sıkıntı. Ignite'ı da attım. Güzel. Çıkamayacağım büyük ihtimal. Bizim takımda biraz sıkıntılar var, onu fark etmişsinizdir ama halledeceğiz. Çünkü bende de çok skor var. Ben şu an iyi bir pozisyonda maçı kopartabilirim. Ama ruhu verdik. Bu bayağı troll oldu yani. Tek fight'a biter bu arada ya. Samira'nın ulti açabildiği her fight şu an kazanıyoruz. Lee Sin de aynı şeyi söylüyor. MF'i kesmeleri hiç mantıklı değil. Adam zaten çok bir katkı veremiyor. Ben buraya girerim. Güzel. Gördünüz mü? Samira'ya bir pozisyon açtık. Maç bitti. Bu arada galiba ultime kaldı.
Hepsini öldürelim.
Ama güzel.
Çorak yerden bir an önce.
Tek bir fight'ta maç bitti. GGF attılar. Bakalım ne kadar vurduk. Samira güzel oynadı. Onun da eline sağlık. Bu hesabı da bu arada bir yıldır oynamamışım. Bu daha ikinci maçıydı. Güzel. ikinci biz vurmuşuz maçta. Yani Nocturne'de aynı vurmuşuz. Bu şekildeydi. Tabii en çok zaten Samira vurmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.